Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Ev sahipleri içinde kiracı varken konutlarını satabilir mi? Merak edilenleri gayrimenkul uzmanı Bilge Çakar'la konuşuyoruz.
Yasal hakkı olarak ev sahipleri içlerinde kiracı olmasına rağmen dairelerini satabilirler. Kiracıya ve ev sahibine ortak olarak uygun bir zaman dilimi belirlenip o zaman çerçevesinde kiracı ev sahibine veya ev sahibinin satmak istediği kişiye daireyi göstermek zorundadır. Yasal olarak kiracı haftada 2 gün daire sahibinin ve kendisinin müsait olduğu zaman dilimleri arasında daireyi göstermek zorundadır.
Peki satış gerçekleştikten sonra kiracı evden çıkmak zorunda mıdır?
Alan kişi oturmak istiyorsa yeni mal sahibi ihtar gönderir. Birinci ihtarın sonucunda kiracı itiraz ederse yeni mal sahibi ikinci ihtarı gönderir. İkinci ihtardan sonra yeni mal sahibi o evde oturmaya ihtiyacı olduğunu kanunen belgeleyebiliyorsa içindeki kiracı 6 ay içerisinde daireyi tahliye etmek zorundadır.
Gayrimenkul uzmanı Bilge Çakar, kira kontrat tarihinden sonra imzalanan tahliye taahhütnamelerinin geçerliliği olduğunu belirtiyor.
Kira kontratları ile aynı gün imzalanan veya daha öncesinde tarih atılmış taahhütnamelerin bir geçerliliği yoktur. Kontrat tarihinden sonra imzalanan tahliye taahhütnamelerinin geçerliliği vardır.
Peki Bilge Hanım, ev satışı gerçekleştikten sonra kontratı yenilemek gerekir mi?
Eğer alan kişi oturmayacaksa eski kontrat kontrat tarihine kadar devam eder. Kontrat tarihinde yeni mal sahibiyle yeni kontrat yapılır. Aslında kiracı kontratı mal sahibiyle değil evle yapmış oluyor. Bu nedenden dolayı yeni kontratta da devletin belirlemiş olduğu oranlarla zamlar yapılıp yeni kontratla devam edilmektedir. Yeni mal sahibiyle yapılacak olan kontrat da eski kontrata devletin belirlemiş olduğu oranlarla zam yapılarak sözleşme yenilenir. Hukuken yeni mal sahibi daha yüksek kira bedeli talep edemez.
Bilge Hanım, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.